Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men iştera abden. Bir kimse bir köle satın alsa fe a'takahu meccanen. Onu da Allah rızası için herhangi bir karşılık beklemeksizin azat etse. Şimdi konumuz neyle alakalı? Hatırlarsanız geçen derste şöyle bir kaide söylemiştik. Kişinin vermesinin mümkün olduğu, yani ayıplı bir kusurlu bir mal aldı müşteri. Bunu geri vermesi mümkün olduğu bir mahalde eğer geri vermeyip satarsa, kendi mülkünden çıkartırsa artık bayi'a ver bakalım bu noksandan kaynaklanan fiyat farkını demeye hakkı yoktur demiştik hatırlıyorsanız. Tamam mı? Ancak geri vermesi mümkün olmayan bir yerde, mesela üzerine bir ziyadelik yapıldı. Böyle bir kusurlu mal almıştı. Ziyadelik yapıldı ve geri vermesi de mümkün değil. Geri vermesi mümkün olmayan bir yerde satsa bile ne yapabilir? Noksana müracaat edebilir demiştik. Bu kaideyi unutmuyoruz. Bu kaide kafamızda. Peki o zaman şöyle bir soru geliyor adam. Bir köle aldı. Bu köle aldıktan sonradan da köleyi azat etti. Ama azat ettiği baktı ki kölenin meğerse bir kusuru varmış. Mesela bir tane ayak parmağı yokmuş. Sonradan fark etti. Şimdi bu adam köleyi kaç paraya aldıydı? Atalım bin liraya aldı. Sonradan azat etti. Azat ettikten sonra da fark etti ki bu adamın ayak parmağından biri yokmuş. Tamam. Böyle bir köleyi alsa alsa sekiz yüz liraya alacaktı. Şimdi soru. Adam bunu meccanen azat ettiğinden dolayı acaba ilk sahibine ver bakalım iki yüz lira farkı diye noksana müracaat edebilir mi, edemez mi? Konumuz bununla alakalı. Tamam. Ha. Ev yahut da e, o adam, o köle onun yanında ölse ne olacak? Yani dönmesi imkanı vardı. Öldü. Öldükten sonra baktı ki bu adamın ayak parmağı yokmuş. Yahu biz de buna bin lira para verdik. Meğerse sekiz yüz liralık köleymiş dese. Noksana müracaat edebilir mi? Edemez mi? Ve men iştera abden. Bir kimse bir köle satın aldı. Misalimize göre bin liraya bir köle satın aldınız. Fe atakahu meccanen. Bunu da Allah rızası için azat ettiniz. Ev ya mâte indehu. O köle onun yanında öldü, vefat etti. Ancak bundan sonra sümmettele ala aybin. Sonra bir ayba muttali oldunuz siz. Tamam mı? Kim o muttali olan? Müşteri. Tamam. Öyle bir ayba muttali oldu. Nasıl bir ayıp? Bayi'in yanında vaki olan bir ayba muttali oldunuz. Ayıptan kastımız hangi ayıp? Bayin, satıcının yanında var olan bir ayıp. Siz bilmiyordunuz yani. Böyle olursa raca'a bi noksanihi. O noksana müracaat eder kim? O müşteri. Ben bunu bin liraya almıştım senden. Meğerse ayak parmakların birisi yokmuş bunun. Misal. Dolayısıyla ver bakalım bunun iki, normal piyasa fiyatı sekiz yüz lira, ben iki yüz lira mı istiyorum diyebilir mi? Evet diyebilir.
Peki biz bir kaide söyledik. Kaidemizde neydi? Satmanın geri vermenin mümkün olduğu bir yerde. Geri vermezse satarsa dönemez. Ama geri vermenin mümkün olmadığı bir yerde satarsa dönebilir demiştik. Peki bu ölüm ve efendim e, azat etmek bunların hangisine giriyor? Bunu nasıl incelemek gerekiyor? Adam azat ettiniz. Azat edince bu sizin mülkünüzden çıkmadı mı? He? E çıktı. E çıktığı zaman da o zaman siz noksana müracaat edebilecek miydiniz? Halbuki geri verme imkanınız da vardı bunu. Anlaşıldı mı? Raca'a bi noksanihi diyor. Noksanına müracaat eden nasıl müracaat edeceksin ki? Adam yanında öldü. Seninle ilişkisi kesildi. Öyle değil mi? Seninle ilişkisi kesildi. Yani senin mülkünden çıktı bir itibarla. O zaman senin bunu ne yapmaman lazım? Noksana müracaat edememen lazım. Çünkü gelmenin mümkün olduğu bir yerde eğer sen vermez kendi mülkünden çıkartırsan dönemiyordun ya. Burada da adamı ne yaptın? Azat ettin. Dolayısıyla kendi mülkünden çıkardın. Yahut da bu adam ne yaptı? Senin yanında öldü. Seninle ilişkisi kesildi. O zaman soru, sen burada geriye dönebilir misin? Anlaşıldı mı? Biz dedik ki dönersin. Peki ne itibarla dönüyorsun? Yukarıdaki kaidene zıt olmadı mı şimdi bu? Anlaşıldı mı mantık? Ha. Emmel mevt, ölüme gelince felienne, niçindir bu? Feliennel milke, çünkü milkiyet yani malik olma yentehi bihi. Bu ölüm sebebiyle ne olur? Nihayete erer. Vel imtina'u, imtina yani imtina'u reddi demektir. Geri vermenin mümteni olması ise hükmü minhü, o müşteri, o ölümden sebep. Geri vermenin mümkün olmayışı hükmiyun, hükmidir. La bi fi'lihi, müşterinin fiiliyle değildir. Evet, bu adam öldüğü zaman da bu adamın mülkünden çıktı. Bununla alakası kesildi mi? Kesildi. Ama müşterinin burada bir dahli tesiri yok ki. Müşteri, he, e, müşteri ne oldu? Kendisi ihtiyarında olan bir şey burada terettüp etmedi ki. Adam öldü yani. Bunun fiilinden taalluk eden bir şey yok. Anlaşıldı mı? Kendisinden sebep bir başka bir şeye intikal, başka bir yere intikal yok burada. Allah Teala'nın takdiri. Hükmü bir iş var burada. Fi, müşterinin kendisinden kaynaklanan bir iş yok. Ha. Peki. Ve emmel i'takı. Peki azat etmeye gelince, hadi ölümde müşterinin şeyi yok. Efendim kendi kastı, kendi fiili yok. Dolayısıyla dedik ki bu itibarla geri dönmeye hakkı var. Peki sen azat ettin. Azatta ise ne var? Müşterinin kendi fiiliyle efendime söyleyeyim kendi mülkünden çıkartması var. Buna ne diyeceksin? Anlaşıldı mı?
Dönmesinin mümkün olduğu bir yerde kendi milkinden çıkarttı adam. Evet, başkasına satmadı ama kendi milkinden çıkarttı bunu. Değil mi? Ha, emmel i'taku, i'taka gelince fel kıyasu fihi. Buradaki kural, kaide, kıyas nedir? Ella yerci'a. Dönememesidir. Neden? Çünkü geri verme imkanı olan bir yerde adam ne yaptı? Geri vermedi de ne yaptı? Kendi milkinden çıkarttı onu. Dolayısıyla yukarıdaki söylediğimiz kaideye binaen ne yapması lazım? Geri dönememesi lazım. Halbuki biz döner dedik. Ha, kıyas bunu gerektiriyor. Neden dolayı? Kıyas bunu gerektiriyor. Efendim, لَاَنَّ الْاِمْتِنَاعَ, çünkü buradaki mümteni olması, yani geri vermenin mümteni olması bi fi'lihi, müşterinin kendi fiiliyledir, değil mi? Adam kendisi azat etti. Dolayısıyla artık bu itibarla geri dönememesi lazım. Değil mi? Çünkü kendisinin geri dönmesi, geri dönmesi, yani geri red etmesinin mümkün olduğu bir yerde kendi fiiliyle kendi milkinden çıkartıyorsa o zaman noksana müracaat edemez, edemez demiştik. Burada aynı şekilde müşterinin kendi fiiliyle oldu mu? Evet oldu. Fesarı o zaman bu ne oldu? Kel katli. Sanki o adamı öldürmüş gibi oldu yani. O adamı öldürmüş gibi oldu. Yani sizin bir köleniz olsa, bu kölenizi de efendim siz öldürseniz misal olarak, sonradan da baktınız ki bu kölenin bir tane ayağı parmağı sakatmış. E, sakat olan bu parmağından dolayı siz bin liradan iki yüz lira e, efendim piyasa fiyatını noksana müracaat edip talep edebilir misiniz? Hayır, edemezsiniz. Neden? Çünkü adamı ne yaptınız? Siz öldürdünüz. Sizden kaynaklanan bir fiil ile dönmenin mümkün olduğu yerde imkan varken siz dön, geri ver, vermediniz. Bilakis onu öldürerek efendime söyleyeyim geri vermeyi imkansız hale getirdiniz. Bu sizden kaynaklanmıştı. İşte burada aynı şekilde ne oldu? Efendim fesarı oldu kel katli, katil gibi oldu bu azat etmekte. Ancak kıyas bunu gerektiriyor. Ve fil istihsani. İstihsanda ise yerci'u döner. İstihsan nedir? İstihsan. He? İstihsan arkadaşlar altı ya da yedi kısımdır. İstihsan bin nas olur. İstihsan bil hafi olur. Buradaki istihsan ise nedir? Kıyası hafi konumundadır. Hatırlarsanız istihsanı şöyle anlatıyor, anlatırız kitaplarda. Nasıl anlatılır? Mesela diyelim ki eti pis olan hayvanın artığı da pistir. Neden? Çünkü ağzındaki salya pistir. Zira o salya etten mütevellittir. Eti pisse salyası pis, salyası pisse dolayısıyla içtiği su da pistir. O, ancak yırtıcı kuşların içtiği su pis midir değil midir? Değildir. Neden? Çünkü onlar gagasıyla içerler. Gaga ise kemiktir, kemik ise temizdir.
Şimdi bakın nereye gittik biz? Kıyasa baktığımızda temiz olmaması gerekir içtiği suyun. Ama biz temizdir diye yaptık. Yani bir derece daha derine gittik. Kıyası hafiyi tercih ettik. Anlaşıldı mı? Ha, burada da normal kıyasa göre bu adamın noksana müracaat edememesi gerekiyor. Ancak biz şimdi diyoruz ki ve fil istihsan. İstihsanda yani bir derece daha şimdi derine gidiyoruz. Tamam. Nasıl gidiyoruz? Bakalım. Ve fil istihsani yerci'u. İstihsan da döner. Neden? Şimdi kıyası hafinin veçini anlatıyor. Nasıl burada kıyası hafi var? Yani istihsan var. Le'ennel ıtka. Çünkü azat etmek intihaül milk. Mülkiyeti, mülkiyetin sona ermesi demektir. Fekânu o zaman olur bu kel mevti, ölüm gibi olur. Bakın şimdi siz bir köle aldınız. Köle aldıktan sonra siz bunu azat ettiniz. Azat ettikten sonra da onda bir ne gördünüz? Eksiklik, noksanlık gördünüz. Şimdi soru, siz buna noksana müracaat edebilir misiniz? Kıyasa göre edememeniz lazım. Değil mi? Az önce teminden beri ondan bahsediyoruz. Ama edebilir misiniz? Edersiniz. Neden edersiniz? Çünkü siz azat etmek ile bunun mülkiyeti kimde nihayete erdi? Sizde. Nasıl yani? Şöyle yani. Siz o köleyi azat ettiniz. Ettiğiniz vakitte, o köleyi azat ettiğiniz vakitte o köle evlenmese, herhangi bir varisi de olmasa, yıllar sonra da zengin oldu ve vefat etti. Bu mal kime kalır? İttifakla size kalır. Niye? Siz onun efendisiydiniz. Buna miras bahsinde, feraiz bahsinde ne denir? Mevla-i muvalat denir. Velilik. Tamam mı? Mevla-i muvalat. Bir köleniz azat ettiniz. Azat ettikten sonra evlenmedi. Zaten genelde de onların e, nesebi belli olmaz. Çünkü başka ülkelerden getirilirler. Tamam. O köle de zengin oldu ve öldü. Ölünce bunun mirası kime kalır? De, Beytülmal'a kalmaz. Kime? Onu azat eden efendisine kalır. Anlaşıldı mı? Peki hani azat etmişti? Hani mülkiyet yoktu? Ne itibarla kalıyor ona tekrar onun mirası? İşte bu itibarla. Demek ki onun sizin heh, sizin onu azat etmenizde ne oldu? Mülkiyet sizde takarrur etti. Anlaşıldı mı? Sizde yerleşti, sizde nihayete erdi. Tamam. Ha, bakın o zaman halen daha sanki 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 bir itibarla bu halen daha sizin neyiniz gibi? Mülkünüz gibi. Anlaşıldı mı? Siz sanki daha halen daha bunu bir yerlere intikal ettirmemişsiniz gibi bir durum var. O zaman ne olur? Noksan müracaat edebilirsiniz. Anlaşıldı mı? Ha, onu söylüyor.
Evet. Le'ennel itka, bakın tekrar okuyorum. Niye burada dönebilir? İstihsan veçi ne? Le'ennel itka, azat etmek intihail mülki, milkiyetin nihayete ermesidir. Mudavat, infial babından. Fekâne kel mevti, ölüm gibi oldu. Ölüm de öyle demedik mi? Adamın kendi fiili yoktur demiştik. Ha. Ve hâzâ, bunu içindir. Bu söylemiş olduğumuz kural neden dolayıdır? Sabitün sabittir. Neden? Le'enne şey'e, çünkü bir şey. Bu şeyden kastımız milk. Altına yazın onu. Le'enne şey'e, çünkü bir şey. Yani misalimize göre milk. Yetekarraru, takarrur eder, yerleşir, sabit olur. Neyle? Bintihaihi. O şeyin nihayete ermesiyle takarrur eder. Bakın. İntihaihi. Tamam. He, iftihal babından. Bakın mudavat şeyine. Bintihai, sona ermesiyle, erdirilmesi demedik ha. Bir inhai demedik. İntihaihi. Sona ermesiyle ne olur? Takarrur eder. Şimdi mülkiyet sizin azat etmenizde artık onun mülkiyeti sizde takarrur etti mi? Etti. Sanki halen daha bu sizin bir itibarla köleniz gibi. Gibi yani. Anlaşıldı mı? Efendim. Feyyuc'alu kılındı sanki ki ennel mülke, buradaki milk, yani efendim Mevla müvalattan bahsediyoruz. Bakin, bakidir ve redde, redde sanki müteazzirun. Sanki red etmekte müteazzirdir. Anlaşıldı mı? Red etmekte müteazzir. E milki de sizde ise az önce ne dedik? Red etmenin mümkün olmadığı yerlerde kişi kendi milkinden çıkarsa bile geri dönemiyor muydu? Burada bir tarikil evla döner. Tamam mı? Ee, hidaye. Müteazzir yani mümkün olmaması. Hidaye İmam Merginani bitirdi. Ve kayyetna, biz kayıtladık neyi? El itka, itkı bikevnihi, bikevnihi olacak orası. Bu itkın meccanen, meccanen olmasıyla kayıtladık. Yani karşılıksız, para almadan azat edecek. Mükatebe tarikiyle değil. Yani seni azat ediyorum ama sen bana çalış bu kadar para getir falan, böyle bir karşılık olmayacak. Neden? لِأَنَّ çünkü lev a'takahu alâ mâlin, bunu bir maldan dolayı azat ederse mal karşılığında o zaman lem yerce bir şeyin. Hiçbir şeye dönemez. Çünkü o alacağını zaten aldı. Tamam. Peki. Fîn gatalel müşteri. Eğer müşteri öldürürse, az önce demiştik, bahsetmiştik az bir şey. Müşteri öldürürse neyi? El abdel müştera, satın alınan köleyi öldürürse. Bir köleniz vardı. Bir köleyi ne yaptınız? Öldürdünüz. Ev ya tekâne amen, bir şey aldınız, yiyecek de fe ekelehu, onu yedi. Yani yeseniz, misallendiriyoruz ya. Yeseniz. Ev ya sevben, bir elbise alsa o kişi, yani siz alsanız misal olarak. Felebisehu, onu giyse hatta teharraka, noktalı olacak orası. Ha şeklinde yazılmış.
Taharraka yırtılıncaya kadar. Tahruka deseydi daha hoş olurdu. Taharraka demiş burada.
H mı H mi?
Hı. Efendim sümmettele ala aybin, sonradan da bir ayba muttali olsa. Bakın öldürmek, yemek vardı. Onu yediniz. Tamam. Un vardı. Ununuzu serdiniz. Onunla bir mıhlama yapacaksınız. Aldınız, yaptınız ama meğerse acıymış. Tamam. Efendim sümmettele ala aybin. Ya da bir elbise giydiniz. Elbiseyi giydiniz, giydiniz, giydiniz. Hatta o kadar giydiniz ki yırtılıncaya kadar giydiniz. Az sonradan bir baktınız defolu çıktı köşesinde. Tamam. Şimdi o zaman sümmettele ala aybin, sonra bir ayba muttali olsa, hangi ayba? O bayin yanında olan bir ayba muttali olsa efendim o müşteri lem yerci aleyhi bir şeyin, hiçbir şeyle ne yapamaz? Dönüş yapamaz. Fi kavli Ebi Hanife, İmam-ı Azam'a göre. Neden sebep? Li teazzirur reddi. Çünkü artık burada geri vermek müteazzir oldu. Geri veremezsin. Niye? Ortada mal yok ki. İmam-ı Azam öyle diyor. Ortada mal yok. Yedin, un aldın, ununu yedin mıhlamayı. Acı macı dedin, yedin yani. Tamam mı? Sanki razı oldun gibi bir anlam var. E adam vardı, köle, köleyi öldürdün. Tamam. Ya da kırdın. Bir tane araban vardı. Arabayı aldın, kırdın mesela kendin. Misal veriyorum yani.
Ayıbını ortadan kaldırdı.
Ayıbın ortadan değil. Yani sanki o ayıplara efendime söyleyeyim yani artık elinde geri vermeye gerektirecek hiçbir şey yok. Tamam. Ha, buradaki liteazzuru reddi, red müteazzir oldu ama bir fiilin, bir fiil sebebiyle. Kimden olan fiil? Müşteriden. Tamam mı? Diyeceğiz şimdi. Bir fiilin mazmunin ödenmesi gereken, borçlanılması gereken, tazmin edilmesi gereken kim tarafından? Minhü, o müşteri tarafından tazmin edilmesi gereken bir fiil sebebiyle artık geriye veremiyorsun. Çünkü mal bitti. Yok, piyasada yok mal. Fe eşbehe, o zaman bu benzedi. Neye benzedi? El bey'a vel katle. Satmaya benzedi. Misal. Mesela sen bir elbise, yemek almıştın, değil mi? Onu aldın, yedin. Yedin ama bu neye benzedi diyor? Sanki geri verme imkanın vardı da ne yaptın? Bunu sattın. Kendi mülkünden çıkarttığına benzedi bu iş diyor. Niye? Çünkü artık geri veremiyorsun. Sebep niye? Çünkü diyor elinde mal yok. Bu İmam-ı Azam'ın görüşü. Ama fetva böyle değil arkadaşlar. Tamam mı? Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed yerci'u. İmam Ebu Yusuf Muhammed ne diyor? Döner kardeşim. Dönmesi de gerekiyor yani. İstihsanen döner diyor. Bakın kaidedir. Kıyasla istihsan çakışırsa istihsan tercih edilir. Tamam mı? Ha. Ve aleyhil fetva. Fetva da buna göredir.
<coughs> Bahrur Ray. Ve mislihu fin nihaye. Bunun bir misli nerededir? Nihayede. Ve fil cevhere, cevherede şu vardır. Vel hilafı, buradaki ihtilaf nerededir? İnnemâ huve fil ekli. Ancak yeme konusundadır. La gayru. Başka bir şey konusunda değil. Yeme konusunda acaba döner mi dönemez mi diye bir ihtilaf vardır. Diğerlerinde yani elbisesi var yırtılıncaya kadar giydi. Adamı var kölesi var öldürdü. Tamam mı? Bunlarda ise bir ihtilaf yoktur. Emmel katulu. Adamı öldürmesine gelince köleyi aldı öldürdü. Fela hilafa, bir hilaf yoktur ki ennehu la yerci'u. Dönemez kardeşim. Niye dönemez? Çünkü aynı şekilde burada ne var? Geri verecek bir şey malı yok piyasada. İlla fi rivayetin an Ebi Yusuf. İmam Ebu Yusuf'tan bir rivayete göre dönebilir. Buraya kadar tamam mıyız? Ancak arkadaşlar buraya kadar anlattıklarımız konusu ne? Yedi, elinde malı vardı yedi. Biz hep neyi bahsediyoruz? Sanki bir malı var komple yedi. Peki bir kısmını yerde bir kısmını yemezse ne olacak?
Geri kısmını
Tamam, geri kısmını ne yapacak?
verebilir hocam.
Anlaşıldı mı? Ha, konumuz onunla alakalı. Feynekele ba'dat ta'ami diye oradan devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.